Kitapta böyle bir orta yaş bölümü var. Orada aslında temel bir soru var. Diyor ki gençlik gerçekten hayatın baharı mıdır? Yoksa orta yaş 20'lerin terapi görmüş hali midir? Buyurun forma. Buyurun forma.
Ya bir kere zaten orta yaş artık o kadar geniş bir dönem olarak tanımlanıyor ki tıp tarafından. Ben hiç bilmiyorum, ben karışmam efendim. 35 ile 65 arasını orta yaş olarak tanımlıyorlar artık. Bence de yani bu da aynı boomerlık gibi bir zihin dünyası aslında orta yaş. Yani 65 yaşına gelip hala çok hızlı yaşayan var. İşte 35 yaşında bir anda böyle emekliliği planlamaya başlayan var falan filan. Ama yani gençlik hakikaten zor dönem. Hele 20'li yaşlar. Candaş hatırla kendi 20'li yaşlarını. Bir kere hiçbir şey belli değil. Ne iş yapacaksın, başarılı olacak mısın, olmayacak mısın? Bir gün yalımı alacaksın, köprü altında açlıktan ölecek misin?
Mecbur deme olacaksın.
Kime aşık olacaksın, evlenebilecek misin, çocuk yapacak mısın, nerede oturacaksın, Türkiye'de mi yaşayacaksın? Şimdi daha da zor. Bir de öyle seçenekler de çıktı. Yani Türkiye'de yaşamaya devam edeyim mi yoksa gideyim mi bir yere falan. Yani büyük bir belirsizlik ve o belirsizliğin verdiği bir anksiyete var. Duygu aralıkları daha geniş. Yani başına çok daha kötü şeyler ve daha iyi şeyler gelecek zannediyorsun. Yani Oscar'da alabilirim, açlıktan da ölebilirim gibi şeyler var. Aşk daha ağır yaşanıyor. Zannediyorsun ki öleceksin, ayrıldın diye filan. Yani çok dertli bir şey 20'li yaşlar. Böyle 30, 30, 35'e geldikten sonra bir herkes daha bir önünü görmeye başlıyor.
Kesin.
Daha bir sakinleşiyor.
Ben çok bu duygudayım ben de yani.
Değil mi?
Ben yani müsaade edilirse eğer 40'larda kalmayı isterim.
Bence orta yaş zirvedir.
Kesin öyledir yani.
Her şeyin zirvesi. Çünkü bak spor yapacak kadar, koşturacak kadar, bara çıkacak kadar, mini etek giyecek kadar şahanesin. Ama her şey de elinin altında. Geleceğini biliyorsun. Hayatını öyle böyle bir derleyip toparlamışsın. Biraz daha net önünde her şey. Arkadaşların üç aşağı beş yukarı belli falan. Çok şahane bir dönem. Yani bu orta yaşı da mümkün olduğu kadar uzatırsan 70, 75, 80'e kadar sağlıklı yaşarsan daha ne olsun?
Yani orta yaş 20'lerin terapi görmüş halidir diyebiliriz.
Tabii.
Ve belli olmuyor. Kimisi 30'da geçiyor bu barışık kafaya, kimisi 40'ta hala kendi kendiyle aynı odada oturamıyor diyorsun.
Tabii.
Çok gerçekten çok öyle yani. Bunun bir şey var mı mesela kadınlar için ya da erkekler için böyle yani orta yaş dediğin bu şu anlattığımız bu şahane ruh haline kavuşulan bir yaş döngüsü var mı sence? 35 mi diyorsun sen?
Yani işte 35'ten önce sanki pek olmuyor. Yani tabii kendin doğru olabilir.
Olmaz. Bence erkekte 40'tan önce olmaz. Yani ben kendi gözlemimi söylüyorum ama seninkini de merak ediyorum.
Doğru olabilir. Doğru olabilir. Bence esas 60-65'ten sonra kadınla erkeğin tavrı değişiyor.
Hmm.
Yani andropoz ve menopoz bence biraz birbirinden çok farklı yaşanan dönemler.
Hmm.
Andropoz daha ağır, erkekler biraz daha şanssız.
Evet.
Çünkü işte kadınlarda daha fiziksel belirtiler oluyor. İşte ateş basma falan filan gibi şeyler görüyoruz. Ama erkeklerde, bazı erkeklerde biraz kafa gidiyor.
Rezalet oldu.
Yani ne beyefendiler görüyoruz, yani ne önemli insanlar, neler neler.
Bir çok şık bir restoranın önünde bir araba duruyor. Böyle kırmızı spor, en son model, James Bond'un arabası gibi bir şey. Ondan bir kadın iniyor. Allah'ım o ne? Kim bu? Saçlar şelale gibi 2 metre, bacaklar, topuklu ayakkabılar, artık böyle neresine bakacağını şaşırıyorsun. Dünyanın en güzel kadını ve %50'si Allah vergisi en az. Nereden baksan müthiş bir şey. Bir tay iniyor. Ondan sonra da sürücü kapısı açılıyor. Böyle bir abi geliyor onun arkasından, orta yaşı geçmiş. Onun için biraz andropozu kötü yaşıyor bazı erkekler. Onlardan biri.
Allah göstermesin çok.
Yani orada bir dikkatli olmak lazım. Yani tamam genciz, sporumuzu yapalım, kendimize iyi bakalım, oraya da gidelim, partimizi de yapalım, çok da çalışalım.
Ama kendimizi rezil etmeyelim.
Ama şu aşkta birazcık hep bir, yani mesela yaş farkını çok abartmamak lazım.
Tabii tabii.
Yani kadın da erkek de olsa yani artı eksi onlarda. Hadi 15'i zorlar belki bazı insan ama yani Leonardo DiCaprio'ya bile bu yaş şakası yapılıyorsa, kendinden çok genç kadınlarla birlikte oluyorsun diye bu şaka yapılıyorsa, bütün erkeklerin, bütün kadınların bir şöyle bir dönüp kendine bakması lazım bence.
Bir herkes kendine baksın değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Kamu spotu oldu bu. <laughs> Yemin ediyorum bak ben sana.
Bu arada çok yani saygım var. Hani 60-70 yaşında da aşk bulabilirsin. Birine aşık olabilirsin. Şudur budur yani ne kadar güzel. Fevkalade. Ben ancak tebrik edebilirim ama işte o yaş aralığını biraz elden geldiğince mantıklı tutmak.
Muhteşem.
Çünkü o abi mesela arabadan iniyor, o kendi yaşlarına yakın bir hanımla inse 10 yaş 15 yaş, hadi bak benden de ona hediye. Biz diyeceğiz ki ne kadar hoş bir çift ama arabaları mı biraz genç işi acaba? O tayla inince biz diyoruz ki bu mirket kim? Tayın yanındaki. Sen niye kendi andropozuna o kadar dikkat çekiyorsun abim? Sen biraz onu biraz böyle 40'larda 50'lerde takıl yani, yapma bu kadar. Neyse ben <laughs> çok gülündü. Kimseyi de karşıma almak istemem. Ama <laughs> ya biraz çünkü hani menopozda da ne oluyor? İşte insanların cildi kuruyor, ateş basıyor. Alırsın yelpazeni, sürersin nemlendirici, şanına şerefine ama mirket olmak kötü.
Korkunç.
Ona dikkat etmek lazım.
Gençler, aşka inanmayın ama aşksız da kalmayın. İleride bakarız demeyin. Geç olsun da güç olmasın deyişi aşk için geçerli değildir. Aşk ne kadar geçse o kadar güç olur. Bu kitabın içerisinden aldığımız şahane bir bölüm. Biraz aşk konuşalım mı?
Yeni kuşak şimdi biraz daha pandemi de gördü ya bunlar. Birazcık sosyalleşmeleri de daha az bize göre.
Çocuk yetiştirme, yani onların gençliğiyle bizim gençliğimiz de aynı değil. Şu an anne babalar biraz daha çok anlamaya çalışıyor onları. Yani istediklerini yerine getirmeye çalışıyor, problemlerini dinlemeye çalışıyor falan filan. Dolayısıyla aslında hem çok sosyal değiller hem de o aşkın hani 20'li yaşlarda ya da ne bileyim 18, 19, 20 yaşındaki o yasak hali de yok artık. İşte diyor ki bu benim boyfriendim. Aa gelsin bizde yemek yesin kızım, hoş geldin boyfriend falan diye aileler çok gayet tatlı bu konuda. Bir tembellik görüyorum ben gençlerde bunun için. Hani zaten çok rahat bir şey bu. Yani online alışveriş gibi. Eskiden alışverişe çıkarken heyecanlanırdık ya, şimdi kalmadı öyle bir şey. Zaten telefondan alıyorsun gerekenleri falan gibi.
Alıyor musun her şeyi telefondan?
Ben online alışveriş ama bu kadar yaygın değilken de çok severdim. Çünkü yani yoğun, ne bileyim haftada 6 gün yazıp bir günü de sette geçiren bir insan olarak oldukça işime yarayan bir hizmetti. Hala da devam ediyorum, ben seviyorum. Ama şimdi bu dönemin gençleri de her şeyi online yapmaya alıştı ya. Yani kıyafeti internetten getirtiyor, yemek internetten geliyor pandemiden sonra.
Flört.
Flörtü de yani o da eve gelsin olmaz artık. Yani buradan seçeyim onu da eve gönderin, o kadar da değil. Aşkım bir çıkın sokağa çıkın, bir çay bahçesine gidin, bir düğüne gidin, bir doğum, bir konsere gidin. Olmaz. Yemek gelsin, market alışverişi gelsin, sweatshirt gelsin, altıma da eşofman gelsin, kız da gelsin. Buradan onu da beğeneyim. Eşofmanlarımızla oturup zaten orada oyun oynuyorlar evde. Gençleri çok seviyorum ama
<laughs> Ama çok güzel bak. Bu lazımdı bunun sana.
Z kuşağı işte benim kitlem ve canlarım ve hepsi çok kıymetli. Ama bir kısmı özellikle erkeklerde görüyorum. Bunu bak, kızlar şıkır şıkır giyinip sürekli sokaktalar. Kızların olduğu ortamlarda erkekler yok. Erkekler evde eşofmanlarıyla gaming durumundalar. Ya biraz çıkın kardeşim. Biraz avlanın. Yani nerede bu avcı genleri bu erkeklerin?
Şimdi senin yeni dizi, herkesin çok merak ettiği o dizi nerede yayınlanacak, nasıl yayınlanacak? O merakın bir parçası.
Yani o benim de merak ettiğim. <laughs>
Demet Evgar bekleniyor galiba anladığım kadarıyla şey için, film için, öyle mi? Önce filmi sorayım, sonra diziyi konuşacağız.
Ya aile arasında iki için yani senaryo da hazır değil şu an. Ama ben sanki yaz sonuna kadar senaryoyu bitiririm. Biz onu Eylül-Ekim'de çekeriz. Çünkü bir bölümü de Adana'da çekildi ya ilk filmin. Bunun ne kadarlık bir bölümü orada çekilir çekilmez onu bilmiyorum ama Adana'da da yazın biraz zor oluyor film çekimi ya da herhangi bir aktivite.
Tabii çok.
Onun için Eylül-Ekim çok doğru bir zaman. Belki biraz Kasım'a sarkarız filan gibi planımız vardı. Ama tabii Bahar dizisi fevkalade ve çok tuttu ve çok güzel gidiyor.
Çok.
Onun için o şu an söz konusu değil. Sadece Demet'in değil tabii. Bu arada senaryo çıktı, herkes hazır, herkese uygun Onu da bilmiyorum yani tek sebep de demek değil.
Planladığın vizyon tarihini aile arasında için.
Öyle bir şey yok şu an. O çok daha sonra planı yapılacak bir iş. Ama dediğim gibi yani şu an Bahar'ın gelecek sezonda başarılı bir şekilde devam edeceğini muhtemelen düşündüğümüz için öyle hemen biz Ekim'de kayıt deriz falan gibi bir şey yok aile arasında iki için. Benim elimde de zaten bir dizi var.
Gelelim. O diziyi bir yerde sen söylemişsin hani yapacağım böyle bir kafamda böyle bir şey var diye.
Hı hı.
Şimdi herkes bu diziyi soruyor. Şimdi nerede yapacaksın önce? Mesela dijital platform, televizyon karar verdin mi?
Şimdi birkaç gün önce zannediyorum Gülay Afşar'ın YouTube programında ben biraz anlattım bu durumu.
Oksijen TV.
Oksijen TV'de. Dedim ki şu anda da söyleyeceğim aynı şey çünkü bir kararım yok bu konuda. Aynı merakı ben de yaşıyorum. Şimdi televizyonu ben çok seviyorum. Televizyon çok etkili ve çok heyecan verici ve seyirciden gelen geri dönüşe göre senaryoyu değiştirebilmek, yolunu yeni bir yol verebilmek çok heyecan verici bir şey yazar için. Ama bir yandan da çok uzun, 140 dakika falan. Onun için bu bir ikilem. Dijital de çok güzel, o da çok avantajlı bir alan. Çok güzel hazırlanıyorsunuz, 8 bölümü film gibi çekiyorsunuz, yayınlıyorsunuz. Ama orada da şöyle bir şey oluyor. Aa, 8 bölüm bayıldık, harikaydı, müthişti. Birkaç hafta konuşuluyor, sonra o bitiyor. Televizyonun o devamlılığını, o seyirci alışkanlığını, her hafta aynı gün televizyon karşısına geçip seyretmeyi falan da ben seviyorum.
Evet, yok.
Onun için ben de bir ikilemdeyim ama ben bunu Gülay'ın programında da söyledim. İnternete çıktı. 3 gündür bütün kanallar beni arıyor sağ olsunlar. <laughs> Gerçekten mi televizyon mu falan diye. Herkese yani çok müteşekkirim ve bunun şımarıklığını yaşıyorum ve yani harika bir duygu bu böyle yani iş yapıp acaba bunu kim alır gibi bir şey yaşamamak çok güzel ama hakikaten ben de bilmiyorum dijitale mi yaparız, televizyona mı yaparız?
Televizyonda o hep konuşulan, o şikayet edilen dizi çekme, biraz önce senin de söylediğin süreleri, o set yoğunluğu.
Süre yani süreden başka hiçbir sıkıntısı yok televizyonun benim için.
Ya Gülse Birsel yapacak diye bunun bir istisnası olabilir mi acaba televizyonda?
Süre mi? Olabilir, ona göre bütçe yapılabilir, daha küçük bir bütçeyle gidilebilir ama şöyle bir dezavantajı oluyor onun. Diyelim ki işte sen 70 dakika yaptın. 70 dakika yayınlanıyor, sen bitiyorsun saat 10'da. Senden sonra 1,5 saat senin rakibin dizi devam ettiği için bütün reytingleri o topluyor. Yani onun karşısı boş oluyor. Yani çok güzel bir şey yapsan da reytingde biraz geride kalıyorsun.
Ama bu sonuçta artık herkesin bildiği bir bilgi. Yani rekabetin de sonuçta böyle bir arada adaletsiz bir durum olduğuna göre bir değerlendirmesi yapılacağını düşünüyorum ben.
Ya işte pek öyle olmuyor çünkü kanal senden sonra da bir iş koymak zorunda.
Bir ikinci Gülse Birsel projesi ki o da işte 80 dakika olsun gibi bir şey bulmak zorunda. Ya da bir yarışma yapacak, bir stüdyo programı yapacak. Eskisi gibi öyle televizyon programları da pek yok.
Hiç yok. Yani geçen burada konuşuyorduk. Yani televizyonlarda artık bir ezber bir durum var. Maalesef ezber bir durum var. Yani
Evet, 140 dakikalık bir dizinin özeti, 140 dakikalık dizi ve kapanış.
sonra tabii. Ve bütün kanallar böyle ve çok sıkıcı değil mi bu artık?
Doğru. Evet, yani TV8 dışında, TV8'de belli başlı programları var.
İçimiz şişti yani. Tabii.
Onlar da aynı uzunlukta zaten dizilerle.
Tabii.
Yani öyle eskisi gibi iki tane dizi, bir tane akşam 11'de bir saatlik tatlı bir eğlence programı falan o yok. Öyle bir televizyonculuk yok artık maalesef.
Yani bence umarım biri çok büyük bir cesaret değil bu. Yani biri cesaret gösterip sadece böyle bir şey yapar ve artık Gülse Birsel dizisine kavuşuruz bir an önce.
Aman efendim.
Çok istiyoruz. Bir yandan da çok da özlüyoruz aslında. Yani televizyonda gerçekten güleceğimiz, eğleneceğimiz, böyle samimi hikayelerin, karakterlerin içine gireceğimiz şeyler olsun.
Tabii.
Çok da istiyoruz, özlüyoruz. Onun için bir an önce televizyonsa televizyon olsun.
Tek dert dakika. Yani evet, sansür falan öyle şeyler, onu yapma, bunu yapma, o var televizyonda. Onu biraz daha kolay aşabileceğimi düşünüyorum. Ya da uyum sağlamaya çalışacağımı düşünüyorum bazı istisnalarla. Ama dakika çok büyük problem.
Seni aradığımda kitap için programa davet ettiğimde bana ne söylediğini hatırlıyor musun? Dedim ki ne yapıyorsun Gülse? Dedin ki bana yemek yiyorum ve Kızıl Goncalar seyrediyorum.
Evet. Ben televizyon seyrediyorum.
Nasıl beğeniyorsun?
Şimdi bu sene biz televizyonun bir geri dönüş yaptığını gördük.
Evet, kesin.
Geçen sene Kızılcık Şerbeti büyük bir fenomen olmuştu ve herkes onu seyrediyordu. Bu sene ona Bahar eklendi, Kızıl Goncalar eklendi, İnci Taneleri eklendi. Yalı Çapkını'nı çok seven var ama zannediyorum yani onu takip etmedim. Ben onun sürekli seyircisi değilim.
Bende de yok o.
Çünkü Kızılcık Şerbeti ile çakışıyor aynı gün. Onu seyreden var, onu seyreden var. Yani 4-5 tane tatlı ve AB grubu tarafından da artık çok sevilip takip edilen iş geldi televizyona. Bence bunun sebebi biraz da dijital platformlardaki mucizevi içerikleri beklediğimiz büyük beklentilerle herhalde hayatımız değişecek bunlar geldiğine göre diye beklediğimiz mucizevi içerikleri çok bulamadık.
Evet.
Ya da aslında belki seyirci mucizevi bir içerik beklemiyor. İyi çengeller atılmış, sağlam senaryo yazılmış, draması sağlam, iyi oyuncuların oynadığı bildiğimiz işleri istiyor. Belki dijital platformlardan da beklenti oydu. Belki onlar daha farklı işler yapalım, bambaşka işler yapalım diye bir deneme ve bir kısmında yanılma, bir kısmında doğruyu bulma gibi bir şey yaptılar. Bence dijital platformlar şu an hala biraz el yordamıyla bakıyor. Seyirci ne seviyor?
Hala mı diyorsun?
Bence öyle. Yani bir kısmı biraz daha festival filmi kafası işlere gidiyor. Diyorlar ki romantik komedi yapalım ama yabancılar da seyretsin bunu. Biraz fazla İngilizceden tercüme gibi senaryolar da seyrediyoruz. Çok güzel işler de çıkıyor. İşte Berkun'un işleri falan çok tatlı oldu.
Mesela bir Kızıl Goncalar, Kızılcık Şerbeti gibi ki bunlar çok uzun diziler ve keşke 40-50 dakika olsalar belki çok daha güzel olacaklar. Muhtemelen çok daha güzel olacaklar. Ama o kadar sokakta konuşulan, o kadar heyecanla beklenen bir iş belki bir iki tane oldu dijital platformlarda.
Gibi var belki, değil mi?
Gibi çok tatlı bir komedi ama ben bayılıyorum. Ama Gibi de böyle ortalığı sarsıyor. Gerçi Gibi'nin hedef kitlesi de öyle. Yani ne bileyim bütün demografiyi kapsayan bir şey değil gibi. Bütün karakterler erkek. Daha çok bir erkek dünyasında geçiyor. Bence muhteşem bir iş. Ama Avrupa Yakası kadar geniş kitle işi değil mesela veya Yalan Dünya kadar, Jet Sosyete kadar kitle işi değil. Bunu iyi bir özellik olarak alan olur, kötü bir özellik olarak alan olur, onu bilemem. Bence harika, kıymetli bir iş. Ama dediğim gibi biraz milyonların konuştuğu şeyler biraz daha televizyon. Mesela Gibi'nin bence dijital platformda olması çok doğru bir karar. Gibi televizyonda harcanabilirdi. Aa, reytingi az olmuş falan diye böyle bir zamansız bitirilebilirdi. Yani her kanal çok hak ettiği değeri vermeyebilirdi gibi.
Şimdi senin dizilerde de genelde böyle bir aile dizisi denir. Hani böyle aileler arasında karakterler içine özelliklerine baktığın zaman da o karakterlerin, ailelerin hikayelerinin de çok yoğunlukla geçtiği diziler. Şimdi bu dönemde bu televizyonun yeniden dönüşüne bakıyoruz. Genelde böyle muhafazakar ve seküler aileler arasındaki hikayelerin, ilişkilerin de çok baskın olduğu hikayeler görüyoruz.
Kızıl Goncalar ve Kızılcık Şerbeti öyle.
Evet.
Bahar mesela öyle değil.
Yok değil.
Ama ona da bir aile dizisi diyebiliriz.
Diye deriz.
Benim aile dizisinden kastım sadece bir ailenin içinde geçen anne baba ve çocukların ilişkileri değil. Aslında ailedeki herkesin seyredip seveceği bir şey bulması. Mesela kadın karakterler çok zayıf yazılır Türk senaryolarında. Onun için de genç kadınlar, evin annesi, genç kızlar çok kendilerinden bir şey bulmayabilirler. Bir sürü öyle de dizi var. Yani sadece erkeklerin başı çektiği, Kurtlar Vadisi'nden beri gelen kadınların süs olduğu, yardımcı oyuncu gibi olduğu, hiç karakterlerinin bile olmadığı diziler de var. Bunlar da kendilerine göre kıymetli işler. Ama aile dizisi deyince yani kadın oyuncuya da alan verilen, kadınların da kendi sağlam karakterlerinin yazıldığı, Bahar'da öyle, Yalan Dünya'da öyle, bence Kızıl Goncalar'da öyle. Yani biraz herkese hitap eden, erkekler kadar kadınların da güçlü yazıldığı bu diziler benim daha çok hoşuma giden diziler. Çünkü hayat da böyle bir şey. Yani kadınlarla erkeklerin aynı önemde, aynı komplike karakterlerde, aynı derinlikte olduğu bir gerçek hayat var. Ben bunu herhangi bir işte, filmde veya dizide daha çok seviyorum, daha çok tercih ediyorum seyirci olarak da.
Senin diziyle ilgili bir şey sorayım ya, içeriğiyle ilgili hani nasıl bir şey olacak falan diye sormayayım mı?
Sor ama cevap vermem.
Ne yapacağım ben sana sorayım?
<laughs> Yani hikayesini şimdi anlattığım anda, çatışmasını söylediğim anda anlatmış olacağım diziyi.
Adını falan da sormayalım o zaman. Hiç öyle şeyler de sormayalım.
Yok, evet.
Tamam.
Ama adı, hikayesi falan hepsi belli.
Tamam, sen belki bana söylersin, ben söylemem kimseye. Başka zaman.
Bilemem Candaş'cığım, öyle yani kulaktan kulağa da biliyoruz. İstanbul'da küçük yer, herkes birbirini tanıyor.
<laughs> Yeter.
Çok da yayız.
Sen giderken tweet atarmışım ben buna oradan. <laughs> Son kitaptan bitirelim. Kitapta bir emlak bölümü var. Ben bayılıyorum o bölüme. Yakın zamanda İstanbul'da 20 yıldır oturduğum evden taşındım. Çünkü bana rahat batar efendim.
Evet.
Taşınmak bir araştırmaya göre sevdiğiniz insanın ölümü ve boşanmadan sonra en büyük stres kaynağı. Bu program başında da biraz konuştuk bunu ama Gülse Hanım, uygun fiyatlı 2+1'ler var. Onlar 2 milyon euro civarı <laughs> diyorlarmış.
O şimdi bütün Türkiye'de, özellikle büyük şehirlerde bence emlak çok pahalı.
Evet.
Özellikle İstanbul, yani New York fiyatlarında şu an aşağı yukarı.
Şaşırmış derecesinde tabii.
Ama Bodrum daha da beter. Bodrum Londra fiyatlarında.
Ha, bilmiyorum ben Bodrum bak mesela.
Çok acayip bir şey oluyor orada ve ne olduğunu kimse de anlayamıyor. Ve ama bir yandan da böyle bir piyasada var, demek ki alanlar da var.
2+1'e 2 milyon euro mu istiyorlar mesela?
Var, evet.
Wow.
Evet.
Nasıl bir 2+1 acaba?
Yo, ben 7-8 milyon euroları da duydum Bodrum'da da, daha büyük evlerde.
Çok tabii değişik yani.
Evet, evet.
Çok zor.
Çok acı tabii yani, tamam bu bir memlekette bu fiyata evler satılıyorsa o zaman asgari ücretin ona göre, herkesin sağlık hizmetinin, eğitim hizmetinin ya da barınma şartlarının ona göre olması lazım.
Çok ya tabii.
Yani iyi bir standardı tutturacaksın. Tamam, çok zenginler de olabilir. Ama bizim baz standardımız ülkede buyken 7 milyon euroya da sanki yazlık ev bilmiyorum yani.
Bak bitirirken bir tık
Gerçi yabancılar alıyor daha çok ama.
siyasete bulaştırdım bitirirken böyle. Ya küçük böyle bir hani böyle falan diye.
Evet, farkında olmadan. Siyasete değil de ekonomiye bu.
Ekonomiye.
Gelir adaletsizliğiyle ilgili bir...
Evet ama bu söylenir artık. Bunu da söylenmesi lazım yani. Bunu birilerinin söylemesi lazımdı.
Tabii tabii. Tabii canım.
Gülse sen söyledin bunu işte artık.
Tabii ki.
<laughs> Yeter.
Yine ben mi aldım başıma belayı?
<laughs>
<laughs>
Bak benim kitaptan notlarım var. Program bitti. Bunları soramadım. Ama sevgili seyirciler lütfen kitabı okuyun. Burada bir güzellik bölümü var. Özellikle çene dolgusuyla ilgili <laughs> muhteşem tespitler var. Çocuk bakımı var. Benim kendi notlarımdan burada çıkardığım şeyler var. Ama programın süresi yetmedi. Okuduğunuzda ne söylediğimi anlayacaksınız. Okuyanlar, bu bahsettiğim bölümleri not alanlar lütfen bana da yazsınlar. Benim tavsiyem olarak kayda geçsin bu. Gülse gerçekten eline sağlık. Şahane bir kitap yazmışsın. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Seni burada ağırlamaya bayılıyorum ben.
Ben de aynı şekilde.
Her seferinde çok mutlu oluyorum.
Çok seviyorum gelmeyi.
Şeref verdin tekrar.
Estağfurullah.
Tekrar iyi bayramlar olsun.
Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar.